Pınar isimli arkadaşımız uzun uzun bir açıklama yapmış, soru istemiş. Pınar'cığım en uygun şeklini bulmaya çalıştım. Soruyu beğenmediysen ya da hocam bahsettiğim soru bu değil ama bende var diye diyorsan WhatsApp gruplarımıza dahil olup benim numaramı oradan zaten yönetici olarak görüp bana ulaştırabilirsin. Arkadaşlar WhatsApp gruplarımızın linkleri kanalımızın açıklama kısmında, hakkında kısmında mevcut. Hemen hemen her videonun açıklama kısmına da link ekliyoruz. Ücretsiz soru çözümüne de dahil olabilirsiniz. Şimdi sevgili gençler, K L M cisimleri ayrı ayrı X kabına konuluyor. Arkadaşlar direkt ezber bilgi vereyim. Batmayan cisimler, batmayan cisimlerin kapta olması ya da olmaması hiçbir şeyi değiştirmeyecektir. Hemen ezber bilgiyi vereyim. Batan cisimlerin ise aynen şöyle anlatıyorum. Şimdi X kabına M'yi koydum arkadaşlar. Evet, M'nin burada sıvıya uyguladığı bir kuvvet var değil mi? İşte ağırlığı, kaldırma kuvveti önemli değil. Sıvıda yükselttiği bir kuvvet var. M cisminin X kabının içinde olması ya da şu anki konumunda olması sıvıya etki ettiği tesir aynı arkadaşlar. Ama X kabındaysa X kabına da ağırlık oluş, etki ettiği için X kabı da M cisminin ağırlığından dolayı birazcık daha sıvıya temas ediyor. İşte o yüzden M cismini X kabına yerleştirdiğimizde M'den dolayı değil, M cisminin X kabına etki edeceğinden dolayı, yani batan bir cismin batan hacmi artacaktır. Burada su yüksekliği artacaktır. A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Başarılar diliyorum. WhatsApp gruplarında görüşmek üzere.